Arkadaşlar sizi topladım. Sadece 10 dakika vaktim var. Hemen konuşmak istiyorum. Bu 1 milyon TL eksiğiniz var Buket. Nerede bu sipariş? Hani gelecekti?
Getirdim sipariş şirkette.
Nasıl şirkette?
Faturayı son dakika getiriyor.
Bir türlü işleme alınamadı.
Sistemde yok, şirkette falan diyorsun.
Son dakika getiriyor.
Ben getirdim. Bir gün önce getirdim. Çatlamışım zaten müşteriden imzayı alacağım, çevreye
Bir dakika, bir dakika. Kemal, siz
Bir gün
yetiştireceğim diye.
finans olarak girmiyor musunuz ya bu siparişi?
diye getirir mi ya? Bir gün önce getirdi. Hangisini girelim ki?
Aa, siz kendi aranızda konuşmuyorsunuz. Hep ben mi sizi toplayıp bir araya
Ben
Hayır,
getireceğim?
konuşacak bir şeyim yok ki
getirmiyor.
Anaokulu
benim.
Son dakika getiriyor her şeyi.
öğretmeni gibi.
Ben konuşamıyorum artık. Bu kadar ya.
Ya nasıl
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, bir şey
Gerçekten tahammül
konuşmuyorsun
diyeceğim.
edemiyorum.
ya?
Yok ya.
Siz bakın
Getirmiyorsun.
Hangi birini yapayım ben? Satışı mı yapayım, müşteriyi mi temsil edeyim, ondan sonra döneyim sizinle mi deal edeyim arka tarafta.
insan kaynağı...
Finansı ben faturayı da ben keseyim o zaman. O mu olsun?
O kazandı bence. <laughs> Kemal sen kaybettin. Merhaba, ben Gülen. Departmanlar arası kavga videosuyla karşınızdayım. Farkındaysanız roleplay'imize bir başka misafir sanatçı katıldı bugün. Onun sayesinde departmanlar arası kavgayı size gönül rahatlığıyla şöyle bir canlı canlı bir yaşattık efendim. Normalde tabii şirketlerde bu denli böyle hararetli kavgalar yaşanmayabiliyor. Biz daha böyle kibar kibar, daha böyle ustaca laf geçirmeli, ima etmeli falan yapıyoruz o kavgaları. Ama özünde bunlar kavga ve bizim bayağı bir şirket olarak verimliliğimizi ve verimliliği hadi bir kenara alalım, aynı zamanda psikolojimizi etkiliyor. Peki ne oluyor da biz bu gruplaşmalara giriyoruz? İşte finansçılar şöyle, satışçılar böyle falan gibi lafları söylerken buluyoruz kendimizi. Bunun temelinde ilkel beynimiz yatıyor. Biz maymunlardan bir tık daha sadece evrimleşmiş canlılar olduğumuz için İlkel beynimiz aslında en ufak durumlarda bile çok rahat tetiklenebiliyor. İlkel beynimiz o kadar çok şeyi tehdit olarak algılıyor ki. Mesela işte sen bu işi doğru yapmadın dendiğinde bize hop biz statüden tetikleniyoruz. Statüden tetiklenmek ne demek? İşte eski kabileleri düşünün, ilk çağlardaki ya da maymun kabilelerini düşünün. Herkesin bir statüsü var ve o statü doğrultusunda sana yemek veriliyor, yiyecek veriliyor. Şimdi birisi, başka bir departmandan birisi bizim pozisyonumuzla ilgili ya sen de şunu yapmadın falan dediği anda hop biz statüden ilkel beynimizi tetikliyoruz ve ondan sonra da sadece kaç, savaş ya da dona kal tepkilerini verdiğimiz ilkel beyinden hareket ediyoruz. O bütün bilişsel fonksiyonların olduğu, mantık, muhakeme, yaratıcılık, oraların olduğu bizim ön beyin tarafımız devreye maalesef giremiyor. O nedenle Biz bir yöneticiysek ve farklı departmanlar bize bağlıysa o departmanların arasındaki bu tarz dinamiklere bizim uyanık olmamız ve bu doğrultuda da, yani o dinamiklerin oluşmayacağı şekilde de mümkünse eylemlerde bulunmamız lazım. Şimdi işin zor kısmı da burada. Ben nasıl olacak da bu departmanlar arası dinamiklerin bir parçası olmayacağım. Hatta tam tersi doğrultuda davranan bir insan olacağım. Bunun için ben hangi konularda taraf oluyorum? Hangi konularda bazı insanlara, bazı davranış şekillerine daha meyilliyim, onları kayırıyorum, bazılarını daha böyle ittiriyorum. Onları bilmem gerekiyor. Ve insan olduğumuz için de çok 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 çeşitli şekillerde bazı şeyleri biz daha kayırıyoruz, bazılarını kayırmıyoruz. Zannediyorum Harvard'ın bir testi vardı. Farklı şekillerde sen ne kadar ayrımcısın, ne kadar az ayrımcısın onu ölçen bir testti. Onun linkini de koyarım eğer bulursam aşağıya ve o testi yapabilirsiniz eğer İngilizce olarak yapmak istiyorsanız. O testte insan şunu görebiliyor. Ben aslında farklı mesela etnik gruplara hiç ayrımcı değilim zannederken ayrımcı çıkabiliyorum o testte. Şimdi bizde ülkemizde çok etnik durumdan ayrımcılık gibi bir durumumuz yok bizim. Ama biz de farklı hayat şekillerini kayırabiliyoruz mesela. Eğer içki içmeyi, pro içmeyi seviyorsak içki içtiğimiz, pro içtiğimiz insanlardan bir kendimize grup oluşturup onlarla takılıyoruz. Ve aslında o ayrımcılığı şirket içinde tetikleyen insanlardan biri olmayı seçiyoruz. Hiç de farkında olmadan. Şimdi şunu dediğinizi duyar gibiyim. Evet, ben sonuçta belli insanları daha çok seviyorum şirkette. Ne yapacağım ki? Diğer insanları zorla seveceğim mi? Ya da diğerlerini daha mı az seveceğim? Tabii ki öyle bir durum da çok söz konusu değil. Ama ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Şunda olabilir odağımız. Ben acaba İnsandan insana mı ilişki kuruyorum karşımdakiyle? Yoksa onu X işi yapmakla görevli bir nesne olarak mı görüyorum? Genelde o zaman kendimi de nesne olarak görüp nesneden nesneye ilişki kuruyorum. Nesne derken yani bunun alt açılımları ne? İşte görev, sonuç odaklılık vesaire gibi şeyler bunun altında. İnsan olarak bakmanın içeriğine burada ben sürece bakıyorum, duygulara bakıyorum, karşımdaki ne hisseder diye bakıyorum. Ve ben ancak ikisini birden yapabildiğimde, yani bu iki odağı da kaçırmadığımda şirkette hem olumluluğun yüksek olduğu hem de verimliliğin yüksek olduğu bir ortam yaratabiliyorum. Burada yönetici olmak durumunda değilsiniz. Farklı departmanlarla sürekli ilişkide bulunan bir departmanda çalışan da olabilirsiniz. Aynı şey sizin için de geçerli. Diğer departmandakilere acaba ben daha çok nesne olarak mı bakıyorum? Şu görevi yapmadılar, onu yapmadılar diye. Yoksa onları bir ana baba evladı, kendi sorunları, Kendi başa çıkmakta zorlandığı duyguları, durumları olan bir insan olarak mı görüyorum? Onun da benim gibi çocukluk travmaları oldu. Bunun farkında mıyım? Yani onu bayağı insan olarak görebiliyor muyum diye baktığımızda gerçekten o insana bakış açımız değişiyor. Ve o zaman da böyle çatır çatır kavga etmekte ya da onlara böyle küstüm oynamıyorum yapmakta çok ilerleyemiyoruz. Oturup insandan insana bir diyalog oluşturup o diyalog içerisinde kendi çözümlerimizi oluşturabiliyoruz karşılıklı. Bir de şunu unutmamak lazım. Eğer ben gerçekten sonuç odaklı, görevlerin mükemmelen yerine getirildiği bir organizasyon yaratmak istiyorsam o zaman insan odağını hiç kaçırmamam gerekiyor. Ve hatta ben şöyle düşünüyorum. İşlerin aslında yaratıcılıkla, verimlilikle yapmasının yolu yüzde belki 20 buradan geçiyor, %80 buradan geçiyor. O yüzden hem insan odağını hem de nesne odağını kaçırmadığınız güzel bir hafta diliyorum hepinize. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve ayrıca yorum yapmayı sakın unutmayın, tamam mı?